Sevgili izleyiciler, Medikal'in bugünkü bölümünde sağlık turizmini ele alacağız. Bu konuda bize yeni ve Türkiye açısından önemli bir göreve seçilen Dünya Medikal Turizm Derneği Avrupa Başkanı Selin Yıldırım bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi öncelikle çok tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Gerçekten hani Türkiye'yi uluslararası alanda özellikle de sağlık turizmi gibi giderek önem kazanan bir branşta hem de yönetim bazında temsil ediyorsunuz. Ben hemen şunu sorayım. Dünya Medikal Turizm Derneği, siz Avrupa Başkanısınız. Bize biraz derneği anlatır mısınız? Dernek ne yapıyor, neler yapıyor ve Avrupa Başkanı olarak siz neler yapacaksınız?
Dernek kar amacı gütmeyen tüm dünya ülkeleri arasındaki sağlık tedavisi ihtiyacı üzerine seyahat eden kişilerin hem bilgi paylaşımını sağlıyor hem de network oluşturuyor. Yani aslında bu amaçla kurulmuş durumda. Her yılda Amerika'da büyük bir kongre düzenliyoruz. 3000-4000 kişinin katıldığı, tüm dünya ülkelerinin standlarıyla yer aldığı bir kongre ve fuar organizasyonu. Tabii Amerika'daki sağlık sisteminin ve düzenlemelerin bu en son açıklamalarından da Obama'nın zaten sağlık yönetimi açıklamalarında da hepimiz takip ettik. Çok ciddi bir açığı var. Amerikalılar, milyonlarca Amerikalı dünyanın her yerine sağlık tedavisi olabilmek için seyahat ediyor. Dolayısıyla dernek Amerika'da kurulmasıyla birlikte tüm dünya ülkelerine bu seyahati karşılayabilmek amacıyla çok ciddi bir network ve altyapı oluşturmuş durumda. Ama baktığımız zaman Avrupa kıtası dünyanın o kadar coğrafi ve önemli bir yerinde yer alıyor ki Avrupa'da Avrupalıların diğer ülkelere gidip tedavi olmasının yanında Avrupa'nın etrafındaki Orta Doğu, Körfez, Türkiye Cumhuriyetler, Rus dili konuşan devletler, BDT ülkelerin hepsi de Avrupa'da ciddi tedavi ihtiyacını gideriyor. Dolayısıyla bu yıl 6.sını Las Vegas'ta düzenlediğimiz kongrede aldığımız bir kararla Medical Tourism Association'ın, derneğin Avrupa bacağını kurma kararı aldık ve çok hani onur ve gurur duyduğum bir noktada Türk bir iş kadınını buna seçmiş olmaları, benim olmam bana da çok gurur verdi açıkçası. Avrupa Başkanlığımla birlikte Avrupa bacağını kuruyoruz aslında, kurduk derneğin. Ve tabii Türkiye'den bir başkanın olması Avrupa kıtasında Türkiye'yi de çok ciddi avantajlar sağlayacak noktada yer almış olacağız.
Peki şimdi sağlık turizminde Türkiye sizin de özellikle Avrupa Başkanlığı'na getirmeniz Dünya Medikal Turizm Derneği'nin bir takım avantajlar sağlayacak dediniz. Hemen şunu sorayım. Şu ana bir projeksiyon yapalım. Günümüzde Türkiye sağlık turizminde nerede dünyada ve özellikle hangi branşlarda ve hangi ülkelerden daha çok Türkiye'ye turist geliyor?
Şimdi açıkçası çok daha yeni 2013'te Ankara'da devletin ele aldığı ve önemsediği ve üzerinde çalışmalar yaptığı bir proje sağlık turizmi. Bundan öncesinde birçok dernek ve kuruluşun, çeşitli bakanlıkların çalışmaları var ama istatistiki gerçek verilere pek de sahip değiliz. Ama yine de Sağlık Bakanlığı Sağlık Turizmi Derneği'nin verilerine göre geçen yıl 300 bin civarında yabancı hastalığı tedavi ettiğimiz öngörülüyor Türkiye'de. Bunların ağırlıklı göz, diş, saç ekim, estetik ve sonra daha komplike diğer branşlar yer alıyor. Bunun sadece 30 bin küsürünü biz kendi hastanelerimizde ağırladık göz tedavisi için. Dolayısıyla bu rakamın çok daha üzerinde olduğunu tahmin ediyorum aslında. Ama bu yıl Şubat ayında Ekonomi Bakanımız Sayın Zafer Çağlayan'ın açıkladığı döviz kazandırıcı hizmetler politikasıyla çok ciddi bir hız kazandırdı aslında sektöre. Herkes daha bir toparlandı. Önümüzdeki yıllarda daha doğru ve gerçek verilere sahip olup daha da hızlı Türkiye'nin bu büyük pastada yer alacağını öngörüyorum açıkçası.
Şimdi sağlık turizmi kavramının içine sadece tedavi amacıyla bir başka ülkeden bir başka ülkeye giden insanlar mı oluşturuyor tanı ve tedavi amacıyla, yoksa sağlık turizminin başka ayakları da var mı?
Şimdi turizm sağlığı diye addedilen, yani bir ülkeye gittiğinizde bir sağlık ihtiyacı, acil bir durum söz konusu olduğunuzdaki turizm sağlığı olarak geçiyor. Bu verilen rakamlar, veriler ve medikal turizm dediğimiz sektör diye geçiyor artık dünyada. Bunlar hakikaten kendi ülkesinde bir tedavi ihtiyacı doğduğunda bir sebeple o ülkede değil bir başka ülkeye tedavi amacıyla seyahat eden kişileri kapsıyor. Bu kendi ülkesindeki yatırımların yetersizliği bir sebep olabilir. Kendi ülkesindeki rakamların, ücretlerin yüksekliği bir başka tercih sebebi olabilir. Bir de artık dünya elimizin altında. Teknolojiyle birlikte herkes daha fazla geziyor. Dünya daha çok birlikte insanlar, bütün halklar, çok değişik ülkelerdeki herkes artık birbiriyle kaynaşıyor. Farklı bir ülkeye gidip orada iyi teknolojiyle tedavi olup hem de tatilini yapmakta bazılarının tercih ettiği sebep oluyor.
Peki en çok Türkiye'ye nereden tedavi amacıyla ya da tanı amacıyla hasta geliyor? Hangi ülkelerden?
Kozmetik ameliyatlarda, yani çok mecburi olmayan ameliyatlarda Avrupa, İskandinav ülkeleri ağırlıklı tercih ediyor. Mesela gözde 30 bin dediğim rakamın %80'ini Avrupa vatandaşı gelip Türkiye'de tedavi oluyor. Bu Türkiye adına da çok önemli bir başarı. Çünkü kullandığımız teknolojileri yaratan ülkeler bunlar. Bir Alman teknolojisiyle Türkiye'de ameliyat yapıyoruz ama Almanları tedavi ediyoruz. Hani bu Türkiye'nin prestiji, bugün sağlık yatırımlarıyla gurur duyup Avrupa'ya bir gövde gösterisinde yapabildiği bir konu açıkçası. Orta Doğu, Balkanlara baktığımızda bir takım komplike ameliyatların tedavisinin yapılacağı yatırımların olmaması ağırlıklı bir sebep.
En son tabii bu Orta Doğu bölgesinde olan karışıklıklar, sıkıntılar, savaşlar, içte olan olaylardan gelen ciddi bir tedavi ihtiyacı doğdu. Onlar Türkiye'ye çok önemli bir coğrafi konumda bir ülkeyiz. Aynı zamanda sağlık yatırımları hizmetiyle de hani dünya standartlarının ötesinde sahip bir noktaya geldi Türkiye. Bu sebeple de Orta Doğu, Türkiye Cumhuriyetler, BDT ülkeleri de ağırlıklı bunlardan tercih ediyor.
Peki şimdi tabii ki buraya gelmelerinde gerek kozmetik tedaviler, ameliyatlar için, gerek tıbbi tedaviler için, başta göz, diş ya da tüp bebek tedavileri için gelen hastalar içinde yurt dışında yaşayan Türkler de var mı, Almanya'da ya da Hollanda'da yaşayan?
Tabii ki şimdi milyonlarca Türk vatandaşımız dünyanın her yerinde olduğu gibi Avrupa'da en yoğun şekilde yaşıyorlar. Bu kurumdan kuruma değişiyor. Tabii ki orada ikamet edip Türkiye'yi tercih eden çok ciddi bir hasta potansiyeli var. Türkiye'nin bu vatandaşlarımızın bu değerini biraz daha farkında olup onlara özel bir takım çalışmalar hem devlet tarafında hem kurumlar tarafında ayrıca yapmalı. Bunu aslında biraz daha eğilmelerine özellikle öneriyorum ve önemsiyorum. Ama mesela bizim 30 bin dediğimiz rakamda biz Türk vatandaşlarını Türkiye'de bir adres hepsi verdiği için Türkiye'li olarak hep geçirdik sistemde. Dolayısıyla gerçekten bir Alman'ın işte Fransız'ın olduğu ameliyatları sayı ve istatistik olarak tuttuk. Ama sonuçta yurt dışında yaşayan milliyeti, dini, dili, ırkı ne olsun hiç fark etmez. Türkiye'yi ameliyat olmak için, tedavi olmak için seçen herkes sağlık turizmi kişisidir.
Şimdi şunu merak ettim. Şimdi özellikle Türkiye'de bu yeni yeni canlanan bir alan olduğu için sağlık turizmi. Şimdi Türkiye'de gerçekten hastanelerin altyapıları çok gelişmiş. Çok iyi bir hekim kadrosu var. Çok iyi teknolojiler var. Baktığımızda devlet de özel sektöre ayak uydurdu. Ve gelecek yabancı turist hastanesini ve doktorunu nasıl seçecek? Bu konuda bir aracı ajanslar var mı? Elçilikler ya da devletlerin sağlık bakanlıkları mı yardımcı oluyor? Nasıl hastaneyi ve doktoru buluyorlar ve ideali nedir?
Evet. Şimdi devlet kısmında baktığımızda devletler arasındaki sağlık bakanlıklarının yaptığı anlaşmalar var. Bu bir ölçek. Bu tabii Avrupa Birliği içerisinde bütün bu ihtiyaçlarını çözüyor. Dolayısıyla bir başka Avrupa Birliği dışındaki bir ülkeye bir yönlendirme yapması söz konusu değil mevzuatları gereği. Ama bir Balkan, işte Bulgaristan'la Türkiye'nin arasındaki bakanlıkların anlaşması, Arnavutluk'la Türkiye'nin arasındaki anlaşma sayesinde bakanlık kendisi yönlendirebiliyor. Ama bunlar çok az sayıda olan organizasyonlar. Sağlık Turizmi, Medikal Turizm Derneği'nin Avrupa bacağının ana misyonlarından bir tanesi de bu network ve birlikteliği oluşturmak bu kıtada. Dolayısıyla bir kere eğitim programımız var, sertifikasyon programımız var. Devlet Katında veya kurumlar bazında eğitim ve sertifikasyon verip ve akredite edebiliyoruz. Yani bir medikal turizm yapmak isteyen, hedefleyen bir ülkenin kurumları sağlık yatırımlarında nelere dikkat etmesi gerekiyor, nasıl sertifikasyon ve akreditasyon programları kurması gerekiyor gibi baştan sona bunun danışmanlığını ve desteğini veriyoruz dernek olarak. Onun dışında sadece bir ülkedeki bir kurumlar olabilir. Özel Hastaneler Derneği üyeleri kendine böyle bir şey organize edebilir. En son Gürcistan'da böyle bir aktivite yaptık. Önümüzdeki Ocak'ta Yunanistan'da böyle bir çalışmamız var. Yunanistan komşumuz da en son mali krizlerinden sonra sağlık turizmine çok ciddi ehemmiyet verdiler ve ilk 5 projesi içerisine aldı, ülke politikası içerisinde. Orada çok ciddi çalışmalar yapıyor. Her ülkenin de bu pastadan alacağı bir pay var. Ama bir de avantajlı olan ülkeler var, bizim gibi. Bunun içerisinde doğru kendimizi konumlandırıp, doğru adımlar atıp iyi işler yaptığımız sürece ben bu bölgede, kıtada Türkiye'nin parlayan bir sağlık merkezi, yıldızı olacağına %100 inanıyorum.
Peki Türkiye nasıl doğru adımlar atabilir? Bugüne kadar sağlık turizminin önemi çok belki bilinmemiş, yeni yeni anlaşılıyor. Bundan sonra yapılması gerekenler nedir? Hastaneler ve hükümetler bazında da soruyorum bunu. Mesela hastaneler dediniz, akreditasyon. Akredite olmayan hastaneler kabul edilmiyor mu? Sağlık turizmi açısından, özellikle devletler arası anlaşmalarda.
Akreditasyon bir, işte mesela Joint Commission International diye geçen Amerika bazlı dünyanın önemli sağlık hizmetleri sunan akreditasyon belgesi var. Bu belge sizin yabancı bir hastayı tedavi etmeniz için gerekli olan ve yeterli olan bir belge değil. Bu sizin sağlık hizmeti vermeniz, kendi ülkenizdeki hijyenik standartlarınız, kurumunuzdaki gelecek hizmet alacak herkese vereceğiniz iç operasyonel akreditasyonunuzdur. Yabancı bir hastayı tedavi etmek ise bunun çok ötesinde. Bu tabii ki olmalı. Bu sizin standartizasyonunuzu kuvvetlendirir, güçlendirir. Ama yabancı hastayı tedavi etmek çok farklı. O kişinin dilinde, kendi lisanında konuşan hekimi, hemşiresi veya yan kadrosu olmak durumunda. Bu insanlar düşünün ki kendi ülkesini terk ediyor, sağlığına kavuşmak için sizin ülkenize ve size güvenip geliyor. Pamuklara sarıp, karşılayıp, her dertleriyle, ihtiyaçlarıyla bizzat ilgilenip, tedavilerini olduktan sonra da kendi ülkelerine bizzat teslim etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla işin içinde sadece medikal yok. İşin içinde hizmet var, ulaşım var, konaklama var, turizm var, acentalar var. Bunların hepsinin bu olguda bir hastaya nasıl yaklaşmak gerekir? Gelen bir turisti gezdirmek başka bir şey. Kalça kırığı ameliyat için gelmiş kişinin ailesini gezdirmek çok daha farklı. Bu psikolojiye sahip rehberler, bu eğitimlerin verilmesi dolayısıyla birinci yapılması gereken.
Evet.
Bu Kurumların kimler olduğunun belirlenmesi. Biz dernek olarak da aslında bunun standartizasyonu belirleyip ülkelere teslim ediyoruz. Onlar kendi içerisinde bir üniversite bağlantısıyla olabilir. Bir yandan eğitimler, sağlık yönetimi eğitimlerine sağlık turizminin eklenmesi gerekiyor. Çalışanların bu konuda bilinçlenmesi, bu hizmeti verecek kurumların sektörel eğitimlerinin verilmesi ve kimlerin yapmak istiyorsa onların eğitimden geçtikten sonra da akredite edilmesi ve denetlenmesi her şeyden öte gerekiyor.
Şimdi geçtiğimiz aylarda bir ortopedi doktoruyla görüşürken bir hasta geldi yurt dışından. Orta Doğu ülkelerinden birinden gelen hasta daha önce gittiği yerde çok yüksek bir fiyat verildiğini söylüyordu. Şimdi sağlık turizminde aslında atılacak her yanlış adım Türkiye içinde aslında kötü bir reklam da olabilir, değil mi?
Çok, tabii ki.
Bu konuda onun için hani bu tür denetim mekanizmalarının ya da şu an Avrupa Başkanlığı'nı yaptığınız Dünya Medikal Turizm Derneği gibi derneklerin ve Sağlık Bakanlığı'nın aktivitelerinin de önemi var.
Çok hassas.
Peki Türkiye'den yurt dışına gitmek istiyorsa bir kişi, yani Türkiye'de her şey var ama mesela kanser tedavisinde bir görüş almak istiyor, gitmek istiyor.
Kesinlikle.
Ne yapması gerekli? Bu konuda da destek oluyor musunuz dernek olarak?
Aynen. Derneğin web sitesi var. Web sitesinde tüm dünya ülkelerindeki şehirler ve kurumlar akredite olmuş, tarafımızdan eğitimleri alınmış, güvenilir ve evet bir yabancı hastanın tedavi etmesi için bizim tarafımızdan sertifikasyona sahip olan kurumlar zaten liste olarak var.
Evet.
Web sitemizden çok rahatlıkla her ülke hakkında bilgi alabilirler. O ülkedeki fiyatlar, ülkenin genel şartları, turistik faaliyetleri, gitmişken neleri görmeli gerekiyor dahi içeren ama daha ağırlıklı medikal ihtiyacını giderecek gerekli kontağı hastalarımız için sağlıyoruz.
Şimdi artık sohbetimizin sonuna geldik. Medikal turizmi konuştuk. Bir de yaşlı ya da engelli turizmi var, değil mi? Bir de kaplıca turizmi var.
Evet.
Bunların hepsi sağlık turizmi boyutu içinde.
Evet.
Bunlara da yeterince önem veriliyor mu? Çünkü kaplıca açısından çok iyi bir yerdeyiz. Dernek olarak biraz bu konularda da faaliyet alanlarınızı geliştirmeyi hedefliyor musunuz?
Şu an kısa vadede medikal turizmin dışında çok da fazla bu tarz organizasyonların içinde yer almayacağız. Çünkü medikalde yapılması gereken çok ciddi bir iş var. Overseas Angels dediğimiz Uluslararası Melekler diye bir projeye başlatmak üzereyiz 2014 yılında dernek olarak. Daha çok çocukların, dünyanın her yerindeki çocukların en kaliteli sağlık hizmetine ulaşabilmesi için yine kar amacı gütmeyen bir organizasyon olacak bu. Çünkü tüm dünyadaki bu network'ü medikal boyutta kurduktan sonra Bu güçleri ihtiyacı olanlara dağıtabilecek yapıya sahip olmuş olacağız. Ana hedeflerimizden bir tanesi bu. Dolayısıyla medikal kısmında yapacaklarımız olduğundan dolayı çok da fazla termal veya engelli turizmi, sağlık turizmiyle ilgili bir çalışmamız şu an için yok. Ama bunu Türkiye bacağından söyleyebilirim. Öyle olağanüstü doğal kaynaklara sahibiz ki birçok ülkenin sahip olmadığı, bugün termal için, alternatif tıp için seyahat edilen ülkelerden çok daha büyük yatırımlara, altyapıya, doğal zenginliğe sahibiz. Bu konuda bu Medikal Turizm Derneğimiz gibi Türkiye'de de diğer uluslararası derneklerle kesinlikle öneriyorum ki, çünkü kendi dernekleri var biliyorum, güzel çalışmalar da yapıyor termal turizm dernekleri de. Daha uluslararası platformda ses getirmeleri lazım, bulunmaları lazım. Bu yıl 6.sı Las Vegas'ta düzenlediğimiz kongrede bir Kore devlet olarak devasal bir standa sahipti. Kore'nin sağlık turizmi ne kadar ileri olduğunu tüm dünya ülkelerine anlatıyordu. Bir Türkiye olarak bu tarz yerlerde yer almalıyız. Hem termalimizi hem medikalimizi anlatmak üzere. 2014'te de 20-24 Eylül'de Washington DC'de olacak organizasyonumuz, kongremiz. Avrupa'ya özel 2014'te planlamasını yapıp Avrupa'nın ilk medikal turizm dünya boyutunda katılımcı sağlayacak organizasyonu 2015'te yapacağız inşallah. Ve gönlümden neden bu İstanbul olmasın, bütün dünya neden İstanbul'a akmasın geçmiyor değil.
İnşallah.
İnşallah böyle yaparız.
Yani ben tekrar tebrik ediyorum. Tüm ekip arkadaşlarım adına sizi yeni görevinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Medikal'in sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz sizlere. Hoşça kalın.